Everyone.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Ya hayır ya. Of.
All we had to do was follow the
Oturamazsın. Neden oturmayayım ya? Oturamazsın.
Abi bana Okaner tarzı saç yapar mısın? Kardeşim sen zaten busun.
Abi dondurma eridi, koyar koymaz eridi.
Aa, en iyisi doldurmam.
Abi çok kötü, biz bunu niye yaptık oğlum?
Merhaba arkadaşlar, işte dev üçlü burada ve maalesef ilk kaybımız Okaner'den oldu. Okaner, birkaç cümle söylemek ister misin?